Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Böyle soğuk bir Uşak gecesinden sizlere videoyu açıyorum. Şimdi sahura gideceğim. Yurttayım. Size yurtta Ramazan'da bir günüm nasıl geçiyor bunu göstermek istiyorum. Böyle hava buz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi yemekhane yolundayız. Yemekhaneye gitmek için bloğumuzdan çıkıyoruz. Başka bir binaya geliyoruz. Evet arkadaşlar, ben şimdi masaya oturdum ama videoyu çekmeyi unutmuşum. Salatalık aldım. Bir tane bazlama aldım. Bir de büyük su aldım şöyle. Üstüne bir 75 para ödedim. Fazla bence. Ama neyse. Bu pizza da akşam yemeğinde dışarıda yemiştik. Oradan kaldı. Şimdi onu yiyorum. Bir de meyve suyu almıştım şoktan daha öncesinde. Onu içiyorum. Bu kadar. Sahurum böyle. Bu da arkadaşlarımın sahuru. Böyle.
Arkadaşın el sallasın.
<laughs> Salladı. Görünmüyor ki. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle şu an sahurdayız.
Beni çekmiyorsun değil mi?
Çekiyorum. Evet arkadaşlar, bayağı içtim suyumu, şuraya kadar indirdim. Dağınıklığıma bakmayın bu arada. Kusura bakmayın yani. Biraz dağınığım ama yapacak bir şey yok. Burada hayat böyle. Hayat şartları çok zor. Survivor adası gibi burası. Bu arada şöyle civcivimi de size göstermek istiyorum. Geçen dönem matematik öğretimi dersi için yapmıştık. Etkinliklerde kullanmak için ve ben odamıza bunları süs olarak taktım. Bütün arkadaşlarımın prizine. Böyle bence çok tatlı. Bu civcivleri de çok soruyorsunuz. Yani soracağınızı düşünüyorum. Linki aşağıda. Bu espriyi de arkadaşım yapmamı istedi. <laughs> Böyle. Ama bakar mısınız şuna, çok tatlı değil mi? Böyle ben şu suyumu içmeye devam edeyim. Çok az kaldı çünkü. Bakayım kaç dakika kalmış. 3 dakika kalmış.
Ve bu arada bir hatırlatma daha yapacağım. Bu videoda KYK oda turu da yapacağım sizler için. Onu da çekmeyi istiyordum zaten uzun zamandır ve çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Böyle şimdi çok konuşamıyorum çünkü arkadaşlar uyuyor içeride. Fazla bile konuştum hatta. Kapatayım ben. Durum güncellemesi arkadaşlar. Ezan okunuyor. Şu gördüğünüz yolda İzmir yolu. Uşak İzmir yolu. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi namaza gideceğiz. Sonra da uyuruz. Allah oruçlarımızı kabul etsin. Böyle durum güncellemesi yapayım dedim size. Gündüz de göstereceğim size burayı. Manzaramı görmenizi isterim. Şimdi çok belli olmuyor. Günaydın arkadaşlar. Sabah da sizler için bu manzarayı çekeceğim demiştim. Çekiyorum. İzmir yolu burası gördüğünüz gibi. Bu arada saat 12'yi 16 geçiyor. Ben az önce uyandım. Normalde daha geç uyanıyordum ama bugün biraz ödevlerim falan var. Bir de kursum olduğu için daha erken uyanıp kalkmak zorundayım. Yapmak zorundayım diyecektim, pardon. Böyle. Havada güneşli. Güzel gözüküyor ama serin yine de. Evet, saat 12.25 arkadaşlar. Şimdi ödevimi yapmaya başlayacağım. Sizler için de ödev yaparken bir hızlı çekim yapacağım. Evet arkadaşlar, ödev yaparken dışarıya bakayım dedim. Canım çok sıkılınca çünkü dışarıyı izliyorum. Şöyle şuraya koyunlar gelmiş. Sizler için de çekeyim dedim. Otluyorlar orada. <laughs> Şurada. Çok tatlı.
Evet arkadaşlar, şimdi benim diksiyon kursu saatim geldi. Oraya gidiyorum. Hazırlandım. Çıkacağım şimdi. Diksiyon kursu zaten yurdun içinde, yemekhanede. Defterimi de aldım. Arkadaşımı bekliyorum. Çıkacağız şimdi, gideceğiz. Böyle saat 5.30. İftara kadar da orada vakit geçiriyoruz. Arkadaşlar ben diksiyon kursumdan geldim. Şimdi size civcivimi gösteriyorum. Odaya da çok güzel güneş vuruyor. Diksiyon kursu yine güzel geçti. Yeni şeyler öğrendik. Değişikti. Şöyle kendi gölgem de şurada. Şimdi de iftar için yemekhaneye gideceğim arkadaşımla beraber. İnşallah güzel yemekler bulabiliriz. Bakalım sizler için de yine var olan yemekleri çekeceğim. Böyle görüşürüz arkadaşlar o zaman yemekhanede. Yemekhaneye gitmeden arkadaşlar size şöyle gün batımı manzarasını göstermek istedim. Çok güzel gözükmüyor mu sizce? Biz her gün bu manzarayı görüyoruz. Çok güzel gerçekten. Gökyüzü muhteşem.
Haydi.
Evet arkadaşlar, sıraya girince çekmeyi unuttum. Hem çok kalabalıktı. Hızlıca ilerlemem gerekiyordu o yüzden. Hem de unuttum gerçekten, aklıma gelmedi. Şimdi aldığım yemekleri göstereceğim size. Pirinç pilavı, körili tavuk, salata aldım. Ayranı daha önceden almıştım. Dolabımdan getirdim. Ve bu üçüne 1.75 ödedim. Şöyle göstereyim. Arkadaşlarım da kuru fasulye, bulgur pilavı almış. Ve diğer arkadaşım da benimkinin aynısı. <laughs> Böyle bir menümüz var. Ezana da 3 dakika kaldı. Allah kabul etsin oruçlarımızı. Şöyle bir de size dışarıyı göstereyim ben. Manzara. Böyle KYK yurdunda manzaralı yemek.
Benim manzarama bak. Ne?
Arkadaşlar demiştim sizler için yurt video da çekeceğim diye. Bu videomun içine koyacağım zaten videoyu. Şöyle odamın girişinden başlıyorum. Ben birinci kattayım. Şöyle şu koridorumuz. Şu an ışık yok. Evet. Şimdi odaya giriyoruz sizinle beraber. Odaya ilk girdiğimizde bizi gördüğünüz gibi şöyle göstermeye çalışayım. Ayakkabılıklarımız karşılıyor. Ben 2 numara bana ait. Herkese numarayı da zaten devlet veriyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı size yurt çıktığında. 2 numaralı her şey bu odadaki <laughs> bana ait. Burası da benim ayakkabılığım yine. Şöyle size içerisinde gösterecek olursam. Ben şu iki katına ayakkabılarımı, botlarımı koyuyorum. Şu katına çantam. Şuraya da içeride giydiğim terliklerimi. Daha sonra şöyle arkama döndüğümde burada da giysi dolaplarımız var.
Şöyle yine buradaki 2 numara da bana ait. İki kapaklı bir dolap. İçerisinde, şimdi içerisi biraz müsait değil, o yüzden göstermek istemiyorum. Boş olduğunda yani yılın sonunda eğer çekebilirsem çekmeye çalışacağım boş halinde. İçerisinde 2 raf var ve şuradan itibaren de askılarımız var. Bana yetiyor. Üst tarafta da yine iki kapaklı şöyle bir dolap var. Bunda da yani çok yukarıda. Ben de buraya işte poşet moşet koyuyorum. Kullanamıyorum çünkü boyumu aştığı için. Başka koyacak bir şey de bulamıyorum. Böyle. Böyle geldiğimizde giyinme kabinimiz var. Şöyle göstereyim sizler için. Boy aynamız, giyinme kabinimiz. Giyinirken şöyle perdesini çekebilirsiniz. Böyle şöyle geçecek olursam burada da çalışma masalarımız var. Yine 2 numaralı masa bana ait. Biraz dağınıklık var ama kusura bakmayın artık. Anca bu kadar oluyor. Şöyle göstereyim. 2 tane rafı var. Ben bu rafıma abur cuburlarımı koyuyorum. Üst tarafa da namaz kıyafetlerimdir, birkaç kitaptır, onları koyuyorum. Yine aynı şekilde dolabın içinde de 2 raf var. Oralara da kişisel eşyalarımı koyuyorum. Cilt bakım eşyalarımı koyuyorum. Veya da kitaplar falan da var içinde. Şöyle masamda. <laughs> Bu da civcivim. Göstermiştim zaten videonun içerisinde. Benim yurdum okulun içinde arkadaşlar. O yüzden hani çok şükür gidip gelirken sıkıntı olmuyor yol. Çıkıyorum, direkt okula gidiyorum. Ve lavaboyu göstereyim size. Şöyle bir lavabomuz var. Burada bulaşıklarımız bunlar. Yıkanacaklar inşallah. Böyle. Bu çekmeceleri de biz arkadaşlarla bölüştük. Öyle kullanıyoruz. Buraya da deterjanlarıdır. Böyle şeyleri koyuyoruz gördüğünüz gibi. Daha sonra arkamı döndüğümde sol tarafta banyomuz var. Şöyle. Ve burası da sağ tarafta tuvalet. Şöyle gösterecek olursam. Çöp kovamız var. Ve şimdi de yataklarımızın olduğu odaya gidelim arkadaşlar. Şöyle demiştim, 2 numaralı her şey bana ait. Yataklarda da yine yazıyor zaten 2 diye. Her yatağın başında kaç numaraysa yazıyor. Bu komodin de bana ait. Yatağım, komodinim. Bir tane buzdolabımız var gördüğünüz üzere. Böyle biz üstüne bir şeyler koymuşuz. Küçük bir buzdolabı bizim işimizi görüyor.
Evet arkadaşlar, oda turum bu kadardı. Daha kapsamlı bir video çekmek isterdim ama eşyalarım falan dolu olduğu için içerisi çok çekemedim. Belki yıl sonunda eşyalarımı boşalttığım zaman sizlere boş halini bir çekerim odanın. Böyle. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.